Merhaba. Ben kimim? Bu videoda onu söyleyeceğim. Ben Ali Güner Çakmak, yani Vineral Türkiye'nin kurucusuyum. Viner'ın biraz dandik olduğunu söylüyorsunuz, biliyorum. Ben de dandik olduklarını düşünüyorum. Ama ileriki zamanlarda Viner'ımı daha çok uzun değil de, yani uzun derken daha fazla Vine koymayı planlıyorum. Sormak istediğiniz soru varsa Viner'ın altına yazabilirsiniz yorum kutucuklarına. Başka bir sorunuz yoktur umarım. Şunu söylemek istiyorum. Küfür etmeyin arkadaşlar. Küfür etmeyin. Yani küfür edenleri böyle sevmiyorum yani. Nefret ediyorum küfür edenlerden. Yani şimdi nefret ediyorum derken mesela nefret ettiğimden gidip de ona ben de geri küfür söyleyecek değilim yani. Küfür yazacak değilim. Yazmam. Ama biraz daha kendilerine dikkat etseler çok iyi olacak. Söylemek istediklerim bu kadardı. Bu bir tanıtma videosu oldu. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.